Herkese selam, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni çıkarmış olduğumuz Modal Jakar serimizi daha yakından göstermek istiyorum. Yapı olarak oldukça hafif bir yapısı var. Bu yüzden yazın gerçekten başınızdan çıkarmayacak bir serimiz olacağına eminim. Şimdi modelimizin başında biraz daha yakından bakalım. Duruş olarak oldukça tok duran bir duruşa sahip. İpeksi Jakar serisiyle karşılaştırırsak Modal Jal serimiz daha kaba görüntüyü seven müşterilerimizin tercih edebileceği bir seri. Ben iğne bağlayarak kullanıyorum. Ben ayrıca bu serinin üçgen formatını daha çok sevdim. O yüzden şimdi size üçgen bağlayacağım. Ben genellikle iğne kullanıyorum serilerimizde. Herhangi bir çekme vesaire olmuyor. İğne izi de bırakmıyor. Bu şekilde daha tok bir görünüm için arkadan bağlıyorum. Doku olarak oldukça hafif bir dokusu var. Yaz aylarında mutlaka tercih etmeniz gereken bir seri. Yandan görünümü de bu şekilde. Özellikle de spor kombinlerinizde tercih edebilirsiniz. Ayrıca bu görüntüye daha şıklık katmak için de isterseniz önünü bir tarafını bu şekilde serbest bırakarak daha şık bir görünüm elde edebilirsiniz.